Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi geçmiş tecrübenizle şöyle kısaca bir değerli izleyicilerimize tanıtabilir miyiz?
Tabii, Halil Baki ben. 10 yıldır sektördeyim. İnşaat mühendisiyim aslında.
Evet.
Çeşitli özel sektörde çalıştıktan sonra 10 yıldır bu işi yapıyorum. Son 4 yıldır da CREA markasıyla Zafer Nerez ve Ömer Serkan Hocun'la ortak olarak burayı açtık.
Güzel.
4 yıldır aynı yerde devam ediyoruz.
Peki, başarılarınız katlanarak daim etsin diyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Güzel yıllarınız olsun diyelim, uzun yıllarınız olsun.
İnşallah.
Şimdi CREA 4 yıllık süreçte kısa bir özet yapacak olursanız nasıl geçti süreç? Memnun musunuz şu anda?
Valla 4 yılımız çok güzel geçti. Sektörel bir takım daralmalar, inişler çıkışlar yaşansa da emlak sektörü heyecanını kaybetmeyen bir sektör.
Evet.
Biz de kendimizi ona göre biraz yönlendirerek
Hı hı.
ticariye, arsaya, konuta evrilerek sürekli satışta kalmaya çalıştık.
Neler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Valla çeşitimiz arttı. Biz 14 kişilik bir ekibiz burada. Ağırlıklı tabii Bayraklı, Bornova ağırlıklı çalışmış olsak da sahil şeridinin tamamına ulaşmaya çalışıyoruz.
Ege'de hakimiz yani.
Tabii Balıkesir'den Antalya'ya kadar sahil şeridi ağırlıklı hizmet vermeye çalışıyoruz. Özellikle arsa konusunda.
Evet.
Konut için tabii bütün bölgeye yetişmek zor İzmir merkezden ama arsa konusunda yetişmeye çalışıyoruz.
Peki son zamanlarda tabii konut alımları azaldı. İnsanların alım gücü de düştü.
Doğru.
Siz burada yeni bir şey gelişti herhalde, sistem. Onu biraz açalım mı teknik olarak?
Doğru. Şimdi yaklaşık 1,5 senedir kredilerin azalması ve satışların düşmesiyle beraber bu eski kooperatifçilik sistemi geri gelmeye başladı. Bu sistem Ankara usulü diye geçer. Genelde Ankaralıların daha çok kullandığı bir sistemdir.
Biraz daha revaçta olan.
Memur ağırlıklı bir şehir olmasından kaynaklı. Kabaca 60 bin kişilik, 70 bin kişilik beraber hareket eden gruplar oluştu. Bu gruplara ortak üyelik usulüyle arsa temin ediyoruz ağırlıklı olarak. Bu arsayı sadece arsa satışı olarak düşünmeyin. Aynı zamanda bir inşaat firmasıyla eşleştirerek kat karşılığı verilmesini de sağlıyoruz. Böylelikle Uygun fiyatlı daire sahibi yapıyoruz.
Yatırımcılara aslında önünü açıyorsunuz değil mi?
Doğru. Yani 1 milyon TL bazında bir konut sahibi olabilme imkanı sunuluyor esasında. İşin püf noktası bu. Artık bu fiyatlara bir projeden yer almak mümkün değil. Maliyeti değil bu işin.
Maliyeti değil.
Uygun fiyatlı arsa alıp bu arsaları işte kat karşılığı verip daire sahibi olunuyor.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Şimdi sizi tercih eden tabii yatırımcılarımız var. Mutlaka yurt dışından da vardır konuklarınız.
Tabii ki.
Herkese bir teşekkürünüzle şöyle cümlelerinizi toparlayalım.
Valla bugüne kadar bizimle çalışmayı tercih eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz de onlarla çalışmaktan çok keyif aldık. İnşallah bir sonraki işlerinde de tekrar bizi ararlar.
Tabii sizin işiniz biraz silsile yoluyla duyuldukça konu konuğu getiriyor bir şekilde.
Tabii ki.
Bu hizmet politikanız da böyle ilerliyor.
Tabii ki burada ben kendimi anlatmamdansa bir müşterinin beni tavsiye etmesi çok daha etkili olacaktır.
Evet. Peki size başarılar ortaklarınızda, çalışan kadronuza da bu kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
İnşallah. Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
İyi günler.